Değerli dostlar, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bu videoda uzun süredir kullandığım ve gerçekten büyük bir memnuniyetle kullandığım dördüncü AirPods ikinci neslimi arkadaşlar sizlerle kullanıcı deneyimlerini paylaşmak istiyorum. Tabii ki videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi ve bu cihaz hakkında sizler ne düşünüyorsunuz ve sizler hangi cihazları kullanıyorsunuz kablosuz kulaklık pazarında? Bunları da aynı şekilde yorumlara belirtirseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar, AirPods ikinci nesil iki bin yirmi üç yılında hala kullanılır mı videosuyla karşınızdayım. Tabii arkadaşlar, videonun başında da söylediğim gibi dördüncü AirPods ikinci nesil demiştim. Bundan önceki kullandığım üç kere de arkadaşlar gerçekten farklı tarihlerde farklı fiyatlarla aldım ki fiyat konusunda birazdan değineceğiz. Gerçekten korkunç bir rakama doğru gidiyor bu seriler. Yani bu fiyatlarda hala bu cihazlar alınır mı? O soruya da aynı şekilde bu videonun sonunda cevap vereceğiz. Bundan önceki üç tane AirPods ikinci neslim arkadaşlar farklı tarihlerde kullandığımda zaman zaman ekosistem değişimlerinde, zaman zaman daha farklı ya da daha üst cihazlara geçme niyetinde olmam hasebiyle değiştirmiştim ve en sonunda gene kürkçü dükkanına döner gibi döndük dolaştık ve gene AirPods ikinci nesle geldik. Ortalama altı yedi aydan beri de, yani Mayıs ayından beri de bu cihazı aktif şekilde kullanıyorum. Şimdi bu cihazla geçirdiğim altı yedi aylık süre içerisinde beni en çok mutlu eden şeylerden bir tanesi arkadaşlar ses kalitesi ve konuşma kalitesiydi. Yani aslında şöyle izah etmek istiyorum. Burada özellikle cihazın içindeki arkadaşlar yapısal hoparlör sistemi ve çubuğunun uzun olmasından kaynaklı olarak sesin karşı tarafa çok daha rahat gitmesine sebebiyet veren bu kulaklık gerçekten konuşma konusunda fazlasıyla iş görüyor ki beni de fazlasıyla mutlu ediyor ki ben AirPods Pro ve AirPods üçüncü nesilde kısa süreler içerisinde bu geçmiş zamanda kullanmıştım. Müzik kaliteleri gene aynıydı. Çok bir fark yoktu bence benim kendi deneyimimde. Tabii ki arada ses yalıtımları konusunda illaki farklar vardır. O konuda bir şey diyemem ama önemli olan bu cihazın konuşma kalitesi diğerlerine göre bence çok daha iyi. Çünkü çubuğun uzun olması, yani dahili hoparlörlerin ağzınıza daha yakın olması ister istemez sesin karşı tarafa çok daha rahat gitmesine sebebiyet veriyor. Bu da bu konuda bence bu cihazın en büyük avantajlarından biri ki hala birçok kişinin de fazlasıyla kullandığını görüyoruz. Yani şu kulakçık tanelerini de çıkaralım, kutusundan ayıralım. Çünkü bunlar ayrı bir kalite, bu apayrı bir kalite. Tabii ki diğer memnun olduğum noktalardan biri de bu cihazın içinde dahil olan H bir çipiyle arkadaşlar beş nokta bir Bluetooth sürümünün de verdiği güçle iPhone, iPad, Apple Watch ve kullandığım dönem için MacBook cihazlarına, yani Apple ekosistemi içerisindeki bulunan tüm cihazlar arkadaşlar çok hızlı bir şekilde ve seri bir şekilde bağlanabiliyor ki bu bence H bir çipinin de kalitesinden kaynaklanıyor ki şu anda biliyorsunuz artık H iki çipe geçti Apple kulaklıklarında. Yani bu birazcık geride kaldı gibi düşünebilirsiniz ama asla öyle değil. Yani gerçekten Çok iyi bağlanıyor ve bağlantı hızları, yani cihazlar arası geçiş hızları da gerçekten bir o kadar kaliteli. Bence hala günümüzdeki birçok farklı marka cihazların kendi ekosistem içerisindeki bağlantı hızlarını değerlendirdiğimizde bence AirPods ikinci nesil fazlasıyla güncel çıkan birçok farklı markadaki cihaza hala üstünlük kuruyor ki ben de bu konuda çok memnunum ki ben bir Windows bilgisayar aldım. Bu kulaklıklarımı ona da normal Bluetooth üzerinden bağladım ve orada da gene aynı şekilde arkadaşlar çok rahat ve çok verimli bir şekilde kullanabiliyorum. Tabii ki bilgisayarın Bluetooth sürümü birazcık daha düşük olduğu için zaman zaman kopmalar yaşıyorum ama diğer cihazlarımla kıyasladığımda gerçekten çok daha verimli bir şekilde tüm cihazlarımda kullanabiliyorum. Tabii ki bu memnuniyetlerimin yanında memnun olmadığım şeyler yok mu? Elbette var. Bunlardan bir tanesi de şarj konusu ki şöyle izah edeyim arkadaşlar. Bu kulaklık tanelerinin şarj süreleri gerçekten çok başarılı. Bu konuda asla hani olumsuz bir düşüncem yok ama bu kutunun batarya performansını hiç beğenmiyorum. Yani cihazda da bir sorun olabilir. Bu konuda tüm cihazları zan altında bırakmak istemem ama kutunun şarj performansı çok başarısız. Yani hem bu kulaklık tanelerinin şarj etme hızı hem de kendisinin şarj olma ve şarj depolama kapasitesi bence çok başarısız ve bundan dolayı da ben sürekli olarak böyle bir buçuk güne bir, iki güne bir sürekli bunu şarj etmek zorunda kalıyorum ki tabii ki aktif kullanıyorum belki kulaklıklarımı, bundan da kaynaklı hızlı bitebiliyor ama yani AirPods üçüncü nesilde, AirPods Pro versiyonlarında bu tarz bir hızlı şarj süresinin düşümünü ben çok rastlamamıştım. Bundan dolayı da kutunun şarj performansından hiç memnun değilim ama kulaklık tanelerinin şarj performansından gerçekten memnunum. Onu da ayrıca belirtmek istiyorum. Şimdi tabii ki videonun sonuna doğru gelirken şu birkaç soruyu da sizlere cevap vermek istiyorum ki eminim bunu da fazlasıyla merak ediyorsunuz. Üçüncü nesil ve Pro'ya göre farkları var mı? Elbette var. Bunlardan en önemlisi AirPods Pro'lar için söylüyorum. Ses yalıtımı, yani dış sesin kesilerek kulağa çok daha temiz ve çok daha iyi bir ses kalitesinin verilmesi. Bu konuda elbette silikonlu bir kulaklık olmadığı için ve böyle bir ses yalıtım modu da olmadığı için tabii ki bu konuda dış sesi fazlasıyla duyabiliyorsunuz. Ama ses performansı iyi olduğu için her video için söyleyemeyeceğim tabii ki onu da. Yani bazı videolarda ses gerçekten çok alçak kalıyor ve ben duymakta zorlanıyorum. Ama normal açıdan baktığımızda ses kalitesi ve ses seviyesiyle arkadaşlar zaten dış sesleri bir şekilde kesiyor ve size daha güzel bir ses veriyor. Ama tabii ki çok kalabalık ortamlarda ya da çok gürültülü ortamlarda o ses yalıtımına birazcık ihtiyaç duyabiliyorsunuz ki o da Pro noktasında birazcık daha keşke Pro olsun diyorsunuz. Üçüncü nesille farkı var mı? Onda da tabii ki uzamsal ses arkadaşlar. Yani kafanızı çevirdiğinizde sesin geliş açısıyla ilgili. Ama bunlar tamamen profesyonel ya da bir kulaklıktan daha yüksek derecede performans bekleyen kişilerle ilgili. Benim gibi normal kullanan, yani gündelik hayatında kullanan kişiler için bu tarz özellikler direkt ihtiyaç mı? Bunu da size ben sormuş olayım. Yorumlara siz de düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz. Benim için Pro ya da üçüncü nesile göre çok eksik yönü yok benim kullanım deneyimlerim noktasında ama sizler ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlara bekliyorum. Devamında alternatif önerilerim var mı? Bu konuda arkadaşlar ki özellikle bu başlığı ben bizzat buraya aldım. Çünkü bu konuda arkadaşlar size bir önerim var.
Belki biraz da bana Apple firması düşman olacak ama hiç önemli değil. Ben bu kulaklık yerine size Huawei FreeBuds serisini tavsiye ediyorum. Bu kulaklıkları fazlasıyla öneriyorum. Bunu gerçekten yürekten söylüyorum. Tabii ki Apple ekosistemi içerisinde bağlantı konusunda problem yaşar mıyım diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu kullanan bir kişi olarak, yani FreeBuds Pro birinci nesli kullanan bir kişi olarak ekosistem parçaları içerisinde geçiş hızları arkadaşlar belki AirPods'a göre çok başarılı değil ama hızlı bir şekilde cihazlar arası geçiş yapabiliyor. Yani bunu tabii ki bir ortak bağlantı sağlayarak yapmıyor. Bluetooth kalitesiyle yapıyor ama bu geçişleri bu cihazda da yapabiliyorsunuz. O yüzden ben FreeBuds Pro'yu, FreeBuds serisini ve alacaksanız FreeBuds Pro serisini fazlasıyla tavsiye ediyorum. Ben FreeBuds Pro'yu ikinci kulaklığım olarak kullanıyorum ve gerçekten çok da memnunum. Bunun da zaten kanalda inceleme videoları var. Tabii ki videonun sonuna gelirken videomuzun da başında gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç yılında AirPods ikinci nesil hala kullanılır mı sorusuna şöyle cevap vermek istiyorum. Eğer dört bin T L verip sıfırını almayacaksanız kullanabilirsiniz. Ama dört bin T L ya da daha yüksek bir rakam verip sıfır alacaksanız bence almayın. Gidin farklı markalar alın. Huawei alın. İstiyorsanız Samsung alın, Sony alın, farklı markalar alın, her türlü cihaz alın ama bence dört bin T L gibi, beş bin T L gibi bir rakamı verip AirPods almamanızı ben söyleyeyim. Bu benim kendi düşüncem. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara da bekliyorum. Ben bu şekilde bir kullanım süreci yaşadım arkadaşlar. Sizler de aynı şekilde videonun altına sizler ne düşünüyorsunuz? Sizler hangi kulaklıkları öneriyorsunuz? Bunları da benimle paylaşabilirsiniz. Daha farklı videolarda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın.